Fransa merkezli askeri analiz dergisi Forum Militaire, Türkiye'nin gelişmiş füze sistemlerini konu alan kapsamlı bir inceleme yayınladı. Dergi, Türk savunma sanayinin Batı'nın geleneksel silahlarını geride bırakan bir füze cephaneliği geliştirdiğini duyurdu. Peki detaylar neler? Gelin birlikte bakalım. Türkiye'nin onlarca operasyonel füze testi gerçekleştirdiğini belirten Forum Militaire, Roketsan'ın artık sadece yerel ihtiyaçlar için üretim yapmakla yetinmediğini ve küresel piyasada da önemli bir aktöre dönüştüğünü bildirdi. İncelemede şirketin karadan karaya, havadan karaya ve denizden karaya füzeler de dahil olmak üzere kapsamlı bir ürün yelpazesi sunduğu ifade edildi. Forum Militaire'in analizine göre Avrupa'nın büyük ölçüde NATO ve A B D'ye bağlı, bağımlı kalması, kalması kritik sorun oluşturuyor. Türkiye'nin ise tam stratejik özerklik doktrini doğrultusunda bağımsız bir yol izlediğinin altı çizilen analizde rakamların durumu net bir şekilde ortaya koyduğu kaydedildi. Milli olanaklarla üretilen sistemlerin lazer ve kızılötesi güdüm teknolojileriyle donatıldığını aktaran Forum Militaire, bu gelişmiş füze sistemlerinin halihazırda yabancı müşterilere satıldığı bilgisini paylaştı. İncelemede Türk savunma sanayinin ihracattaki başarısı vurgulanırken şirketlerin uluslararası pazarda giderek önemli aktörlere dönüştüğü belirtildi. Kısa menzilli balistik füze sınıfında yer alan Tayfun'un mercek altına alındığı incelemede füzenin Türk sanayisinin büyüyen gücünü temsil ettiği vurgulandı. Hipersonik hız kapasitesi sayesinde Tayfun'un gece ya da gündüz fark etmeksizin iki yüz seksen kilometre menzildeki hedefleri vurabildiğini ifade eden dergi, bir diğer yerli balistik füze Bora'nın da aynı menzil performansını sergilediğini aktardı. Bora füzesinin topçu sistemleri, radarlar ve komuta merkezleri gibi stratejik hedefleri imha edebildiği kaydedildi. Forum Militaire bu sistemlerin etkilerinin sadece güce değil, aynı zamanda cerrahi hassasiyette hedef vurma yeteneğine de dayandığını vurguladı. Analizde her iki füzenin de mobil platformlardan fırlatılabilme kabiliyetine sahip olduğunun altı çizildi. Türkiye'nin çok namlulu roket sistemleri de yine analizde yer aldı. Roketsan'ın T R G serisi füzelerinin modüler ve kullanımına hazır yapısına da dikkat çekildi. T R G üç yüzün yüz yirmi kilometreye, T R G iki yüz otuzun ise yetmiş kilometreye kadar menzile sahip olduğu aktarılan analizde beş dakikadan az süren hızlı fırlatma kabiliyetleri sayesinde bu sistemlerin cephe hattı saldırıları için ideal olduğu ifade edildi.
Forum Militaire, T R G yüz yirmi iki modelinin yirmi sekiz kilometrelik menziliyle ikincil hasarı minimize etmek için yeterli isabet oranı sunduğunu kaydetti. Lazer güdümlü T R L G yüz yirmi iki versiyonununsa bu kabiliyeti daha da artırdığı vurgulandı ve tüm bu sistemlerin hızlı konuşlandırılabilir yapıda tasarlandığı belirtildi. Analizde ayrıca çok namlulu roketatar sistemi C N R A'nın iki yüz seksen kilometre menzile ulaşabildiği bildirildi. Yüksek hassasiyetli güdüm sistemleriyle donatılan bu platformun düşman lojistiğini hedef aldığı ifade edilirken, kontrol merkezleri, depolar ve radar tesislerinin de C N R A'nın etkili menzili içinde bulunduğu aktarıldı. Dergi, taktik destek görevleri için T yüz altı yüz yirmi iki sistemlerinin önemine de değindi. En zorlu muharebe koşullarında dahi bağımsız atış kabiliyetini muhafaza eden bu sistemlerin güvenilir performans sergilediğini vurgulayan Forum Militaire, Türk savunma sanayinin bu alandaki uzmanlığının dikkat çekici olduğunu vurguladı. Analizde incelenen bir diğer Türk savunma sanayi ürünü T R yüz yirmi iki mermisinin havadan atılan versiyonunun patlayıcı yerine sensörler taşıyabildiğine de dikkat çekilirken, kameralar, sinyal bozucular ve SIGINT sensörleri gibi ekipmanların gözlem ve elektronik harp görevlerini yerine getirdiği ifade edildi. Fransız dergisi bu modüler yaklaşımın füzeleri çok amaçlı taktik araçlara dönüştürdüğünü açıkladı. Sistemlerin hem elektronik nötrleştirme hem de fiziksel imha kabiliyetlerini aynı anda barındırdığı aktarılan analizde, modern muharebe alanının ihtiyaçlarına uygun bu çok yönlü yapının Türk savunma sanayinin yenilikçi karakterini yansıttığı belirtildi. Öte yandan analizde Türkiye'nin tank savar füze sistemlerinde tam kapsamlı bir menzil yelpazesine sahip olduğu bildirildi. Tanok füzesinin herhangi bir modifikasyona gerek kalmadan yüz yirmi milimetrelik toplardan ateşlenebildiği bilgisini veren Forum Militaire, UMTAS ve L UMTAS füzelerinin doğrudan görüş hattı olmadan bile yirmi kilometre menzile ulaşabildiğini ifade etti. Ayrıca Karaok hafif tanksavar füzesinin kızılötesi güdüm sistemine sahip olduğu aktarıldı. iki buçuk kilometrelik menziliyle bu sistemin mobil operasyonlar için ideal bir seçenek sunduğunu vurgulayan dergi, tüm bu sistemlerin hava desteği olmaksızın etkin şekilde görev yapabildiğini kaydetti.
Forum Militaire, insansız hava araçları ve hafif uçaklar için geliştirilen MAM-T bombasının da farklı harp başlıklarıyla donatıldığını belirtti. Lazer ve kızılötesi güdüm seçeneklerine sahip bu mühimmatın operasyonel esneklik sağladığı ifade edilirken, SOM seyir füzesinin ise yüz elli kilometreyi aşan menziliyle müstahkem hedefleri vurabildiği aktarıldı. Hava Kuvvetleri envanterinde Teber ve Laçin güdüm kitlerinin de yer aldığı kaydedildi. Bu sistemlerin konvansiyonel bombaları hassas güdümlü mühimmata dönüştürdüğü vurgulanan analizde, Türk Hava Kuvvetleri'nin bu teknolojilerle önemli bir ateş gücüne kavuştuğu belirtildi. Türkiye'nin saldırı önleme sistemleri üzerinde de yoğun bir çalışma yürüttüğünü kaydeden Forum Militaire, Siper, Hisar, Burç ve Sungur sistemleriyle kapsamlı bir hava savunma ağı oluşturduğunu söyledi. Bu sistemlerin seyir füzelerinden savaş uçaklarına kadar tüm tehdit katmanlarını kapsadığı ifade edilirken, çok ışınlı radarlar ve gelişmiş algoritmaların otomatik müdahale imkanı sağladığı bildirildi. Öte yandan Alka sisteminin elektromanyetik karıştırma ve lazer teknolojilerini birleştirdiği bilgisini paylaşan dergi, bu sistemin füze kullanmadan insansız hava araçlarını etkisiz hale getirebildiğine dikkat çekti. Forum Militaire, Roketsan'ın artık uluslararası arenada tanınan bir marka haline geldiğini belirtti. Sertifikalı ve test edilmiş füze sistemlerinin Pakistan, Katar, Azerbaycan ve Endonezya gibi ülkelere ihraç edildiği aktarılırken, bu ticari başarının arkasında Türkiye'nin stratejik vizyonunun yer aldığı ifade edildi. Türkiye'nin batıya bağımlılıktan kurtulma hedefinin bu ihracat başarısında önemli bir rol oynadığını aktaran Forum Militaire, bölgesel çatışmalarda kendi savunma modelini uygulama imkanı bulan Ankara'nın bu alanda örnek teşkil ettiğini söyledi. Yerel üretimin Türk füze sistemlerine önemli fiyat avantajı sağladığı savunulan analizde, kritik bileşenler üzerindeki kontrol ve modüler tasarım anlayışının maliyetleri düşürdüğü ifade edildi. Forum Militaire, Avrupa menşeli bir füzenin iki milyon euroya ulaşan fiyatlarına karşılık Türk sistemlerinin beş yüz bin ila sekiz yüz bin euro aralığında bir fiyatı olduğunu kaydetti. Analizde Türkiye'nin deniz, hava ve kara platformlarından fırlatılabilen füzelere sahip olduğunun altı çizildi. Hassas vuruş, elektronik nötrleştirme ve hızlı konuşlandırma gibi modern doktrinlerle tam uyum içinde olan bu sistemlerin çok yönlülüğüne dikkat çekildi. Ayrıca analizde Türk silahlarının açık çatışmadan asimetrik savaşa kadar her türlü askeri senaryoya uyum sağlayabildiği ifade edildi. Türk savunma sanayinin bu kapsamlı kabiliyet yelpazesiyle uluslararası arenada saygın bir konum elde ettiğinin altını çizen Forum Militaire, Türkiye'nin ürettiği sistemlerin modern savaşın tüm ihtiyaçlarına cevap verebileceğini kaydetti.